Selamlar arkadaşlar. Çok şık bir örtüyle geldim. Yapılışını paylaşacağım sizlerle. Alize Cotton Gold ile ördüm. Örülüşü çok zevkli, çok kolay ilerliyor. Ben kenarlara böyle ince bir oya gittim. Bu şekilde siz yapmayabilirsiniz. Püskül saçak kullandım. Tamamen sizin tercihinize kalmış. Ben şöyle üç e, motifli örgüyü göstereceğim sizlere. Siz ona göre ayarlayıp kendi istediğiniz ölçülerde yapabilirsiniz. Evet, yapılışına başlayalım. Evet. Uzunca bir zincir çektim. Göz kararı. Uçta kalan kısmı söküp çıkarırım. Şimdi başlayalım. Tel aldık. bir, iki, üç, dördüncüye bir tane ikili trabzan yaptık. Yine tel aldık. Yine bir, iki, üç, dördüncüye üç kere doluyoruz ikili trabzanla. Evet. Yine tel aldım. Yine bir, iki, üç, dördüncüye. Yine aynı işlem. Başlangıç ve son bu şekilde olacak hep üç tane. İlk başlıyorken tabi. bir, iki. Şimdi üçüncü. bir, iki, üç. Yine dördüncüye. iki ve üç. on iki zincir çekiyoruz. Yine tel aldık. Şimdi arada bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekizinciye yine ikili trabzan. Buraya da bu yaptığımızdan beş tane. Yine aralarda üç zincir bırakın. Bakın bu bir tel aldım. bir, iki, üç, dörde. Yine aynısı. Köşeler başlarken üç, ortalar beş. Bu şekilde beşe tamamlayalım. Evet. beşe tamamladım. Bakın şöyle. Ara on iki. Şimdi yine on iki.
Yine aynı işlem. Yine sekiz, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Şurası. Yine az önce yaptığımız işlemin aynısı. Evet, burası da beş. Tamamlayıp geliyorum. Evet. beşli dolgu yaptım. on iki zincir çektim. Tel aldım. sekiz ara. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Yine aynı işlem. üç kere ikili trabzan. Burası sonu. Buradan döndüreceğim örneği. üç, dört. İkinci. Başta üç yapmıştık ya, buraya da üç yapacağız. Sonra döndüreceğiz. Yine tel aldık. bir, iki, üç, dört. Ve sondayız. Yine tel aldık. bir, iki, üç. Dördüncüye iki tane. Başta ikili trabzanla başladık ya. Yine aynı şekilde bitireceğiz. Bu bir. Bu da iki. Evet. Şimdi üç zincir dönüyoruz. Burada. Şimdi şöyle örtüden gösterelim. Bakın. bir, iki, üç dolgu. İkiliyi yaptık. Kenardan döndük. Bakın üç dolgu. üç, iki, iki, bir. Yani örneğin köşe. Yarım burada oluşacak. Motifin de yarısı burada oluşacak. üç, iki, iki, bir. Yani burayı işliyorken bu köşelere, baş kısımlara bakarsanız karıştırmazsınız. Şimdi ne yapacağız? Burada döndük. Üçlü dolgu yapacağız. Yani şuraya. Bu tarafa doğru kaydıracağız örneği. Bu bir. Bu iki. Bu üç. Araya, zincirin üzerine falan değil. Direkt araya. Bakın tam şu araya geldim. bir, iki ve üç. İki tane yapmış oldum. Sonuncu. bir, iki ve üç. Evet. Şimdi burada ne yapıyoruz? bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir. Tam ortaya, zincirin üzerine değil, şöyle iki tane dolguyu tutun. Tam ortaya telsiz sıkı iğne ile bunu bağlıyoruz. Bu şekilde. Yine altı.
Şimdi burada beş tane dolgu var ya, burası da dört, üç, iki, bir diye ilerlemesi lazım. Yani burada sık iğneler artıyorken burada dolgular eksilecek. Yine tel aldık. Tam araya. Şuraya. Yine aynı üçlü dolgumuz. iki, üç. Bakın bu şekilde devam edecek. Burayı dört dolacağım. altı zincir ortayı bağlayacağım. Yine dört dolgu. Yine altı zincir ortaya bir sık iğne. Buraya kadar yapıp geliyorum. Evet. Dörtlü dolguyu yaptım. altı zincir ortaya bağladım. Sık iğne ile altı zincir daha sondayım. Burada yine aynı. Bakın. üç bu tarafa kayacak ya. Ortadan o bir, iki ve üç. İkincisi tam ortalara, zincirlerin üstüne, arasına falan değil. Ve üç. Evet, burada da sonda da şurada yaptığımız son zincirin, dönüş zincirinin üzerine yine üç zincir, üçüncü sıraya döndük. Şimdi burada şunu takip edebilirsiniz. Bir sırada böyle ikili zincir, bir sırada tek. Köşeler böyle gidecek. Şimdi ben iki yaptım tek. Ne yapacağım? iki. Tel aldım. Yaptığım zincirin dibine battım. İkili trabzanla bu şekilde. Yine tel aldım. Tam ortaya iki, üç. Şimdi ikiye düşürdük. Dediğim gibi bu tarafı eksiltip orta bölümü sık iğnelerle çoğaltacağız. Yine altı zincir. Bakın şöyle. altı zincir. Şimdi burada ne yapıyoruz? Ortadaki sık iğne ile şu zincirlerin boşluğa battım. Bir sık iğne. Yaptığım sık iğnenin ortasına battım. iki. Yine iki zincirin ortaya batıyorum. üç. Burada böyle. Yine altı.
Böyle. Şimdi dörtlü ya burası, beş dört. Şimdi üç, şu araya geleceğim. Üçüncüyü. bir. Yani üçe düşüreceğim, eksilteceğim bu dolguları. İkinci ve üçüncü. Şimdi arkadaşlar üçüncüyü de yapacağım. Yine altı, yine bu aralar. Burayı da eksilteceğim ve buraya. Sonra dönüş. Üçüncü sırada bitmiş olacak. Oraya kadar gelelim. Sona geldim. Bakın ne yaptım? üçe düşürdüm. üçe düşürdüm. Aralarda da üçlü sık iğneleri doldurdum. Sonuna da geldim, ikili dolgumu yaptım. Yine telimi aldım. Burada ne demiştim? iki, bir, iki. Yani ne yapacağım şimdi? iki tane ikili trabzan tam köşeye. Bu bir. Bu da aynı yere iki. Bakın bu şekilde. Yine üç çekiyoruz. Dördüncü sıraya döndük. Bura iki olduğu için bura bir kalacak. Ne yapacağız demek ki? Dolgu. Hemen dolguyu yapıyoruz. bir, iki ve üç. Bir dolgu daha. Evet. Bakın üç, üç, iki ve iki. Şimdi yine altı. Bura üçtü. Şimdi aynı şekilde tekrar iki zincirin ortasına bir sık iğne. Sık iğnenin üzerine iki, üç, dört. Bu da beşinci. İki zincirin araya arttırdık yani beş. Bir dahaki sırada bu yedi olacak. Ondan sonra eksiltmeye döneceğiz. Burada yine aynı. altı zincir. Ortalara batıyorum. Yine altı zincir. beşi arttırıyorum. Yine altı zincir. iki dolgu. Bu şekilde sona kadar yapalım. Sona geldim. Bakın yaptım. ikiye düşürdüm. Ortaları arttırdım. Sona geldim. üç, üç, iki, yine iki yapıyorum. Tam araya.
Çok zevkli bir örnek. Büyük büyük olduğu için de çok da kolay ilerliyor. Görüntüsü de muhteşem. Yapmanızı tavsiye ederim. Terapi gibi zaten. Bakın iki dolgu yaptım. Dediğim gibi neydi? iki, bir, iki. Ne yapacağım? bir yapacağım. Tam köşeye, zincirin köşesine bir dolgu yaptım. üç zincirle döndüm. Geldim. Şimdi burada ne yapıyorum? iki yapmam gerekiyor. Diğerini bir yapmıştım. Yaptım. Şimdi teke düşecek. Telimi aldım. Tam ortaya. Yapın arkadaşlar. Bir şeyler üretin. Boş durmayın. Çok zevkli yani el işi yapmak, bir şeyler üretmek. Kendinize yapın. Dışarıya yapın. Satın, sipariş alın. Evet, burada bir yaptık. Neredeyim? iki, bir. Yine altı. Örnek bu şekilde gidiyor. Hiçbir zorluğu yok. Dediğim gibi çok da zevkli yapılıyor. Bir sık iğne. Buraya yedi olacak demiştim. iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. Şimdi buradan ötesini anlatmayacağım. Yani daha doğrusu göstermeyeceğim. yediye tamamladım. Tekrar altı çekiyorum. Ortaya son dolguyu yapıyorum. Tekrar altı, yedi sık iğne. Bu şekilde şöyle sona doğru geleyim gene. Sona geldim. Bak şöyle göstereyim. Bu şekilde sona geldim. üç zincirle yine döndüm. Şimdi burada ne yapacağız? Eksiltmeye gideceğiz. Bakın şuradan da göstereyim size. üç dedik. üç, iki, iki, bir. Şimdi ne yapacağız? Eksiltmeye başlıyoruz ya. iki dolgu yapacağız. Bu birin üzerine şimdi arttırmaya gideceğiz. Burayı arttırıyorken burayı eksilteceğiz. Olay bu. Şimdi geldim. Telimi aldım. Zaten şuradan da anlayabilirsiniz. Gene diyorum ya, bunlar tek, bakın çift, tek, çift, tek, çift. E şimdi tek yapacağım için ne oluyor? Buraya dolgu yapıyorum. Buraları arttıracağım. iki, üç. Şimdi buradaki arttırmayı geldim şu zincire, boşluğa bir, iki ve üç. altı zincir.
Şimdi geldik eksiltmeye. yedi oldu ya. Bunu bırakıyoruz. Hemen şuraya. Bir sık iğne. iki, üç, dört ve beş. Burada yine altı. Tel aldık. Şimdi burada tek ya, burada artacak. Ne yapacağız? Şuraya, boşluğa. Çok kenara yanaşmadan, hani sıkıştırmadan, çok da ortaya yapmadan orantılı bir şekilde yaptık. Evet. Şimdi hemen onun yanına bir, iki, üç. Bu şekilde. Şimdi tekrar altı zincir çekiyorum burada. Yine burada beş, yediyi beşe düşürüyorum. Bir tane atlayarak şu ortaya sık iğne. Diğer yerler aynı. Sona doğru geliyorum. Sona geldim. Yine şöyle bir geriye dönük göstereyim. Bakın arttırdım. Ortaları beşe düşürdüm. altı zincir çektim, geldim. Şimdi bura bir olduğu için artacak ya. Aynı şurada arttırdığım gibi burayı da önce şurayla arttırıyorum. Önce buraya bir üçlü dolgu. üç. Sonra yanına. Evet. Sonra aşağısı zaten artık ezberlediniz. Buraya da tek zincirin üzerine tek bir ikili trabzan. Sonra geri dönüş. Şimdi buraya geldim. Bura tek olduğu için ne oluyor? Buraya burayı bir ikiliyorum. Bakın hep aynı gidiyor. Sonra tel aldım. Burayı yine arttıracağım. Bir ya iki, iki, üç, üç diye gittiği için ne yapıyorum? Ortaya. Bu bir ve üç. Sonra zincirin üzerine bir, iki ve üç. Evet. Bakın ne güzel görünüyor. Gerçekten çok zevkli ya. Çabuk ilerliyor ya, öyle yaptıkça hop hemen büyüyor, artıyor. Tabii o benim çok hoşuma gidiyor. Evet, ne yapıyoruz? beş, altı eksiltiyoruz. beş kalmıştı. Şimdi bir, iki ve üç. Yine altı.
Arttırıyoruz. Ne yapıyoruz? Tabii ki buraya. Üçlü dolgumuz. Ve sonra ortaya. Burası da üç kere dolacak. Eksilecek. Dolacak. Böyle sona kadar gelelim. Sona geldim. Bakın üçe eksilttim. üçe arttırdım. Eksilttim. Sondayım. Bir dolgum burada var. iki. Demek ki bir iki daha yapacağım. Yani şöyle de düşünebilirsiniz. Şöyle gidiyor ya. Bakın köşeler. Şuradan aldığınızda görünüyor mu? Heh. Şuradan aldığınızda bir, iki, üç, dört, beş. bir, iki, üç, dört, beş. Hep bu şekilde çaprazlama veya zikzak o şekilde gidecek. Şuraya dolgu. Ortaya bir dolgu. Sona iki tane, aşağısı bir, buraya da iki tane trabzan. Döndüm. Bakın bir, iki, iki. Şimdi ne olacak? üç olacak. bir, iki, üç dolgu. Buradan başlayıp üç dolgu. bir, iki ve üç. Evet, iki. Şuraya da üçüncü dolgu. Ve yine altı zincir. Evet. Son eksiltmemiz. üç tane var. Ne yapacağız bunu? Tek bir sık iğne ile kapattık. Yine altı. Burayı ne yapıyorduk? Arttırıyorduk. bir, iki, üç, dört. Bir arttırmayı yapayım. Böyle devam edip sona kadar geliyorum. üç zincir çekip dönüşümü yaptım. Son sırayı bitirdim. Şimdi bir üst sıraya, yani şu on ikili zincire nasıl başlanacak, nasıl devam edecek, son sırayı da gösterip videoyu bitireceğim. Yapın, deneyin. Dediğim gibi çok güzel, çok zevkli bir model. Telimi aldım. Burada dönüşümü yaptım. Şurada ikili trabzanı oluşturdum. Yine tel aldım. Dolgu.
Diğer dolgum. üç tane dolgu olacak burada. Arttırıyorum. Ve sonuncu. Videonun başında dediğim gibi kırlent olabilir. Yazlık hırka olabilir. Elbise olabilir. Eğer öyle bir şey yaparsanız benimle paylaşmanızı dilerim. Yani çok merak ediyorum. Daha farklı şeylerde bu örnek nasıl görünebilir? Çanta olabilir. Hatta şu anda kanalımda en son paylaştığım videolarda halka dantel yaptım. Yani var olan bir danteli tel kırma tülü üzerine kurgulayarak, monteleyerek farklı bir tasarımla salon takımı yaptım. Şu anda ondan üç sıra halinde ördüm. Çanta tasarlamaya çalışıyorum. Farklı bir şey yapıyorum. Onu da yakın zamanda böyle bir iki gün içinde paylaşacağım. O da çok güzel olacak. Ama bunun da çantası harika olur diye düşünüyorum. Burada geldik arkadaşlar, bakın. Yine on iki zincir. Aşağıda başlıyorken on iki çekmiştik ya. Örneği yukarı doğru kaydırıyoruz yani. Teli aldık. Bura dörttü. beşe tamamlıyoruz. Sonraki sırada yine eksiltme. Örnek bu şekilde devam edip gidiyor. Dördüncü. Evet, buradan öteye çok fazla daha gitmeyeyim. Bakın şöyle. Çok güzel görünüyor. Evet, burada yine on iki, yine beş arttırıyorum. Yine on iki. Burada yine üç dolgumu yapıyorum ve geliyorum. Evet. Güzel hatunlar, örgü seven hanımlar. Örnek bu. Çok zevkli, çok şahane. Duruşu güzel. Hep tekrarladım video boyunca. E, yapımı çok kolay, hızlı ilerliyor. Siz de yapabilirsiniz. Renkli renkli, daha değişik renklerle, farklı iplerle. Bu şekilde. Buradan sonra tekrar bu alttan takip edersiniz yukarıya doğru. İstediğiniz ölçüde yapmak için e, atıyorum elli santimlik bir başlangıç yapacaksınız. Zincirinizi ona göre çekin. E, daha fazla uzatın veya buradan sayılarla gidin. Artık onu biraz siz ayarlayacaksınız kendinizce. Bu şekilde devam edecek. Arkadaşlar, benim kanalım hobi kanalı.
E, hobi derken bunda el işi de var, farklı şeyler de var. Yani sadece böyle dantele, örgüye falan bağımlı bir kanal değilim. E, elimden geldiğince her şeyi yapmaya çalışıyorum. Merak ettiğim, sevdiğim, öğrenmek istediğim, öğretmek istediğim veya öğrenilmek, yapılmak isteyen ne varsa benim kanalımda bulabilirsiniz. Bir gün bakarsınız ki ben dantel yapıyorum. Bir gün hırka örüyorum. Bir bakmışsınız ki triko makinesinde bir şey yapıyorum. Veya bilgisayarlı nakış makinemde bir şey yapıyorum. Bir bakmışsınız ki bir gün ben çanta dikiyorum veya bir mont dikiyorum. Dikişçi değilim. Dikiş hocası değilim. El sanatları hocasıyım. Ama her şeyi yapıyorum. Hoşuma giden, zevk aldığım veya geri dönüşüm projelerim oluyor. Onlardan da, onlarla ilgili de videolarım var. Yani elimden geldiğince beni ne mutlu ediyorsa, neyi üretmek istiyorsam, tasarlamak istiyorsam veya arkadaşlar, yorumcular bazen diyor bunu da yapar mısın, şunu da gösterebilir misin? Bilmesem de, fazla bilgim olmasa da bir şeyler yaparak anlatmaya çalışıyorum. Herkesin bir şeyler öğrenmesini, üretmesini çok istiyorum. Üretmeyi çok seviyorum. Bir şeyleri yapıp ortaya çıkarmak, birilerine faydalı olabilmek. Ee, isteyene anlatıp bir şeyi işte bak bunu böyle yap, şöyle yap deyip onun karşılığında ondan böyle güzel sözler duymak. Hele ki karşı taraf para kazanıyorsa. Benim e, öğrettiğim öğrencilerimde mesela dantel yapıp para kazanan, iğne oyası yapıp para kazanan çok kişi var. Ve bana geri dönüş yapıp da hocam işte ben şunu yaptım, şu kadar kazanıyorum, işte şöyle yaptım dediklerinde inanın çok mutlu oluyorum. Yani benim için önce üretmek, bir şeylere bir şeyler katabilmek, insanlara bir şeyler katabilmek, sonra terapi görmek. Bunlar bir terapidir yani. Kesinlikle antidepresan falan şu onlar hikaye. Kafanızı rahatlatmak istiyorsanız mutlu olduğunuz şeyleri yapın. Bu alana, el sanatlarına zaten yöneldiğinizde yani mutlu olmamanız gibi bir şey ben düşünemiyorum. Çünkü o kadar geniş kapsamlı ki illaki bir şeylere tutunabilirsiniz. Çok güzel. Ben zevk alarak yapıyorum. Hem işim hem hobim. Çok şükür elimden geldiğince bir gün videoyu açtığınızda bakarsınız masa boyatıyorum. Dediğim gibi bir gün çanta yapıyorum. Bu şekilde devam ediyorum. Beğenerek izliyorsanız, e, videolarımı merak ediyorsanız daha ne yaparım, ne paylaşırım. E, abonelik ücretsiz, ücretsiz abone olabilirsiniz. E, bir de bildirim zili var herhalde orada. Ona basarsanız ben paylaştığımda size bildirim geliyormuş. Haberdar oluyorsunuz. Evet, şimdiden yine her zamanki gibi yapacak olan arkadaşlara kolay gelsin. Hoşça kalın.